Emine, sen çocuğu gerçekten seviyor musun? Ben emin değilim yani. Çok özür dilerim.
Ben canımdan çok seviyorum.
Hı. O zaman ya bu adam da yani böyle bir şey olabilir mi? Eğer doğruysa adı da Rasim'miş yani. Adı Rasim. Karısı da tanıyorsa buradan tır şoförüymüş.
Yok soy, soy ismi de var ama vermiyoruz.
Söylüyorum.
Yani var var
Ha, soy ismi de var sizde.
Var
Aa
tabii var var
Bilgin.
onlar.
var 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 tabii canım. Ya verme canım ya, vermesin lütfen verme ya.
Hayır, soy ismi yok. Soy ismi de var.
İyi çalışmışlar vallahi.
Evet, iyi, yok çok iyi çalıştım.
Valla karısına yazık günah yani.
Çok iyi çalıştım dersime.
Aa, valla biliyorlar böyle bir şeyini. Soy ismi de var.
Evet var var hepsi var.
Valla baban de, de şey gibi yani.
Yok biz ya yok istihbaratımız çok iyi bizim.
İstihbaratçı gibi valla. Emine.
Ben gece uyumadım hiç.
Ne, ne zaman öğrendiniz siz bunu?
Ben gece saat bir buçukta buldum bunu uyumadan otelde.
Gece, bir buçukta, bir buçukta, bir, gece bir buçukta öğrendik biz bunu.
Gece bir buçukta buldum ben.
Şimdi yani bizim de bu işi şöyle şey yapmamız, e, bunun Eskişehir'de yakalandığını biz biliyoruz zaten. Bunun Eskişehir'de yakalandığını.
Eskişehirli Rasim mi o zaman?
Evet. Yok hayır hayır. Ee, bu Çaylı. Afyon Çaylı.
Ha, Afyonçaylı.
Evet Afyon Çaylı Eskişehir. İkametgahı Eskişehir. Ya hep, hepsini bulduk ya. Yani sadece şeyini bulamadık biliyor musun? Çorun çocuğunu, eşini.
Kim bu adam Emine?
Bilmiyorum Didem Hanım.
Bunun sosyal medyasında da kayıtlı mı o isim?
Bu, bunu mu? Kayıtlı.
Aa, kendi
Evet evet kayıtlı.
Hmm.
Ege diye sosyal medyası var.
Evet evet kayıtlı. Vereceğiz size, göstereceğiz size.
Göstereceğim aslında.
Evet göstereceğiz.
Ona rağmen eşin sana diyor ki, ona rağmen eşin diyor ki hata yaptığın hatandan döndüysen.
Tercihlerinin cezasını çocuğa çektiriyor şu anda.
Hocam zaten şey konuşabilir mi?
Hadi Ali söyle.
Ege çekecek bunun cezasını.
Evet Ege çekecek.
İşte onu diyorum ya.
Ege çekecek cezasını.
Evet.
Tercihlerinin cezasını çocuğa çektirmeye çalışıyorsun şu anda.
Bak babaannenin de teklifi var. Yani kimseye sığınmak zorunda değilsin. Git babaannenin yanında kal be Emine.
Yok ben var ya şunu şunu diyeyim Didem Hanım.
Çocukla gitsin oraya.
Ortada kalmış değil yalnız.
Hayır Didem Hanım şunu diyeyim ben.
Emine ortada kalmış değil.
Tamam beni, beni kabul etmiyor değil mi?
Evet, ortada değilsin.
Emine şu an kendi mutluluğunun peşinden gidiyor.
Didem Hanım.
Çocuğunun mutluluğunu düşünmüyorsun Emineciğim. Kusura bakma. Bunu söylemek zorundayım.
Didem Hanım ben şöyle bir şey diyeyim size. Ee, tamam ben istemesin. Tamam istemesin. Ben çocuğum için koruyucu aile ol, koruyucu, koruyucu aile olmak istiyorum. Çocuğum için.
Gerek yok ki velayetini alabilirsiniz.
Ama ama alabilirim. Velayet alabilirim. Ama koruyucu aile olmak istiyorum. Çünkü korumak istiyorum.
Eğer ispatlarlarsa zinadan, zinadan o çocuğu oraya götür ispatlarlarsa bilmiyorum ne olur.
Korumak, korumak istiyorum. Ya yok ispatlandı, ispatlandı zaten.
Velayet de etkili bir şey değil ama çocuğun ruhsal gelişimini etkileyecek bir şeyse bu, yani farklı birinin yanında yaşaması, velayeti alabilirler.
Ee,
Bunu size avukatınız da anlatır.
Zaten de bir şey sana söyleyebilir miyim?
Çocuğunuzun özel bir çocuk olmasında olması da bununla çok etkili olacaktır.
Şimdi yarın
Yani iyi düşünün.
Ali.
konuşamıyor. Bu çocuk konuşamıyor. Madde bir. Dövse. O adam dövmeyecek mi bu çocuğu? Bu gece saat bir sabahlara kadar uyumuyor.
şimdi şimdi ben babası olarak bir şey diyeceğim. Çocuğun. Dün dedi ki bana, sen dedi çocuk gece saat ikiye kadar mesela uyumadı dedi. Çocuğa dedi önce dövdün dedi. Sonra bir tane patlattın dedi dün. Ben öz babasıyım değil mi çocuğun? Öz babasıyım. Bu adam öz babası değil.
Tamam, öz babası değil. Benim çocuğum saat üçe dörde kadar evi dağdan dağdan bir çocuk. Yani uyumuyor. Evi dağıtır, oraya ışıklar açar. Ya ben bu adamın bu çocuğa katlanabileceğini düşünebiliyor muyum?
Emine'ye sorun onu. Emine katlanabilecek mi?
İşte
Öyle biri olmadığı için bir şey demiyorum şu an.
Ama az önce mecbur bırakıldım dedin, aslında söyledin.
Hayır.
Ben çocuğun çocuğun İbrahim'e verilmesini direkt ben istiyorum.
Kaçırdın ağzından yani.
Fakat bir de bir şey diyorum. seksen bin, bin önünde ölür kalır veya velayet veya bir şey olursa ben mesuliyet kabul etmiyorum Emine'nin. Hiç.
ama ben koruyucu ailelik olmak istiyorum. Çocuğumu korumak amaçlı.
Kurucu gerek yok diyor.
Gerek yok, velayetini alabilirsin.
Böyle bir şey yok ki canım yani sen babasısın yani, nasıl olacak?
Ama hayır öyle değil ya.
Ben istemiyorum.
Orhan Bey tam ben istemiyor ya.
Babası değil mi yani?
Hayır, hayır,
Şeyde nüfusta o görünüyor yani.
Evet.
hayır, ben istemiyor ya, onun için diyorum.
Ha.
Sen sevgiyi nerede buldun Emine?
Hiçbir yerde.
Ablacığım bir tek kelime soracağım ama kızacaksınız. Bir şey söyle. Bunu nerede yap buldun? Onu da söyle. Bir de
Taktı ona kafayı.
Sosyal medya, sosyal medya.
Dur dur Ali, Ali ne? Söyle Ali, ne diyorsun? Sor.
Hani bunu, bu Rasim'i nereden buldun?
Bunu nereden buldun?
Sosyal medya.
Bir dakika, bir babası soru sordu ya.
Ha, ben soru sordum. Bu soruyu da
Ben hiç kimseye bulmadım dedim hanım.
Ya çıkarsa?
bu çıkacak. Yarın ben size...
Ya çıkarsa? Bak çıkarsa, çıkarsa çocuğu bana veriyor musun? doksan seksen milyon he? Ver, bak, bak.
Hayır.
Bak.
Ha.
Bak ben şimdi sana söz veriyorum.
Rafet'in olayına döndü bu.
Ben sana söz veriyorum. Sen bu olay çıkarsa ortaya, sen çocuğu bana veriyor musun?
Hayır.
Ama ben bu olay, bak bu olay yoksa ben çocuğu sana vereceğim. Bak.
Oo, bu kadar büyük soru.
Bu kadar büyük konuşuyorum.
Çok büyük resleşti.
Bak bu kadar büyük konuşuyorum. Bak bu çıkmasa, bu olay çıkmasa ben sana çocuğu veriyorum. Ta, velayetini veriyorum sana çocuğun. Tamam mı?
Sen zaten velayetini çocuğun bana kendin velayeti alacaktın. Bana dedin ki velayeti ben alayım, çocuğa yine sen bak dedim.
Hayır, o, bak onu, onu, ne, onu neye söyledim biliyor musun ben?
Boşanmadan.
Bu iş yapacağın için. Bu işi yapacağın için. Tamam mı? Bak ben onu garanti almak istedim. Ben bak bak Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Show T V'de konuşuyorum. Böyle bir şey yoksa ben çocuğu sana, hani yemin etmeyeyim artık. Ben veriyorum çocuğu sana. Bu, bu, bugün de gidiyor boşanıyoruz. Tamam mı? Gidip boşanıyoruz.
Boşanalım.
Dur, hayır hayır dur dur.
Boşanalım.
Ama bu iş çıkarsa sen bana çocuğu velayetini veriyor musun?
Hayır.
Bak. Şimdi bak seyirciler duyuyorsunuz değil mi? Bu kadar basit. Ben adalet, adalete güveniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne adalete güveniyorum.
Tamam, ben de güveniyorum.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben işte bak ama bak ben ne diyorum? Ben sana çocuğu vereceğim diyorum bak. Vereceğim diyorum. Tamam mı? Ben çocuğu sana vereceğim diyorum bak.
Şimdi benim anladığım kadarıyla Emine böyle biri olsa bile bunu ekranlardan söylemeyecek. Söylemeyecek de. Şimdi ben iki çocuk, şimdi gelen ihbarlar geliyor. Rasim'i tanıyanlar ihbar hatlarımızı sürekli böyle kimler arıyor kimler yani. Oo.
İyi.
Ee, Rasim'i tanıyanlar ihbar hatlarımıza mesaj yağdırıyorlar yani. Anladığım kadarıyla böyle bir insan var. İkinizi görenler var.
Yok dedim.
Bu adam evli. Hatta son bir tane şu bakayım ihbar hattına bir dakika lütfen. Ee, nerede el ele gören? Pamukkale'de el ele gören var. Ee, başka bilgiler de var. Ee, kızı yirmi yaşındaymış, oğlu da on sekiz yaşındaymış. Tamam. Bu adam evli. Daha önce yaptığın hatayı niye yapıyorsun?
Ben hata yapmıyorum dedim.
Birisi, biri seni bir şeye mecbur mu bırakıyor?
Hayır.
Ya tamam İbrahim'le evlenme, boşan. Yanlış yaptı sana. Sevgiyi onda bulamadın. Kim bu? Ee, neydi adamın adı ya?
Rasim, Rasim.
Rasim. Ya soy ismini de söyle bassınlar.
Şey, ama şeyden bulab. E, yok ben unuttum da soy ismini.
Ben bizzat şey nefes.
Ha, yanıma gel de söyleme, gel bakayım.
Hayır, hayır şeyden bulması lazım.
Yok oradan bilmiyorum.
Hayır şeyden e, bakması lazım. Telefondan.
Hadi arkadaşlar.
Vereyim bakın.
Ha.
Zuhal gelsin. Zuhal bir yardım etsin. Zuhal'im gel canım.
Evet, evet.
Gel Zuhal'cim.
Evet.
Ha. Gel.
Ya ben onu kayıt, kaydedecektim de unutmuşum yani.
Tamam.
Kafam iyi değil.
Alayım ben onu.
Şeyim var.
Sırtınızı. Ha.
Sen de gel abi benimle.
Oraya gidin. Ha. Ali gitsin oraya bir. Babam bulmuş ya. Vallahi ajan gibi. Mesele şu. Sevgili Emine. Ya mı tutuldun? Kimin yanındasın? O çocuk güvenli bir elde mi? Sana kuma hayatı yaşatacak bir insan. İnsanın yanında ne işin var? Böyle bir hayatı neden tercih ediyorsun? Var.
Didem Hanım bir şey söyleyeceğim.
İhbar hatlarında Rasim.
Rasim yarın bunu bırakıp gidecek.
Gel gel yanıma gel.
Adım adım gibi eminim.
Ali benim yanıma gel. Nereye gidiyorsun? Zuhal yaz.
Zuhal, Zuhal sen söylesene.
Tamam otur otur.
Otur sen otur.
Şöyle söyleyeyim. Ee, Rasim'in soy ismi E. Buna basmayın, ismini söylemeyeceğim. E nokta. Karısı tanıyorsa karısı öğrensin valla. Kusura bakma yani.
Ya, Zülalası öğrensin.
Tamam mı kardeşim? Siz kadının arkasından kumpas çeviriyorsunuz yani. Rasim E. yirmi yaşında bir kızı, on sekiz yaşında bir oğlu varmış. Tır şoförüymüş. Tamam mı kardeşim?
Emine ev tutmuş.
Başka ne, ne diyorsunuz arkadaşlar? Eskişehir'de yaşıyormuş.
Evet.
Eskişehirliler.
Çaylı. Afyon Çaylı.
Afyon Çaylı ya.
Af.
Afyonçaylı Eskişehir'de yaşıyor.
Evet.
Rasim E. Tır şoförü. Tamam mı? Ona yirmi yaşında kızı, on sekiz yaşında oğlu var. Kim bilir seni tehdit mi ediyor böyle susuyorsun sen? Aklıma onlar geliyor, deli sorular geliyor. Bu adam seni tehdit mi ediyor?
Didem Hanım beni tehdit eden hiçbir şey yok. Tehdit eden kimse yok.
Kendi rızanla gittiysen çocuğu niye götürüyorsun canım? Ne saçma yani.
Çocuğa bakamaz.
Neye bakamayacağım çocuğa ben ya?
Bakamaz Didem Hanım, bakamaz.
Bakar bakar.
Neye bakamayacağım çocuğa?
Bakamaz.
Neye bakamayacağım?
Kim o adam, kim nasıl bakacak o adam ya? Kim o adam ya?
Ya adam
Benim bakamadım, o adam nasıl bakacak?
Hadi de, bana bakamıyor diyor. O adam nasıl bakacak?
Ya git işine adam madam deyip de ya.
Ya, çıkıp, ya bulduk zaten ya bulduk. Adam, adam var zaten. Bulduk.
Ha, ihbar hatlarına telefon yağıyor şu anda.
Ya yağıyor. Bu adam da yalan mı söylüyor? Emine bak yapma.
Ben seni Mayıs'tan beri takip ediyorum.
Emine yapma.
Mayıs'tan beri.
Yapma. Bak.
Açıklıyorum, açıklıyorum soy ismini basabilirsiniz. Ha, tanıyanlar ar- arayın bize lütfen. Rasim E'yi tanıyanlar bizi arayın yani.
Doğru mu? Doğru mu Emine?
Hayır.
Bak diyor ki Rasim'i tanıyorum diyor. beş yüz numaralar bizi arıyorlar. Rasim diyor e, daha öncesinde evli bir kadını yine kaçırmış. Bak Rasim E'nin gerçek yüzünü ortaya çıkartacağız.
Bulacağız.
Önemli değil. Ben, ben bu yayını Emine için yapıyorum. Daha çok ben bu yayını Ege için yapıyorum. Aslında bu yayını senin için de yapıyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Didem Hanım.
Emine daha önce evli bir kadını e, şey yapmış, kaçırmış. Sonra diyor çocuk yaptı, kadını bıraktı kaçtı. Hadi buradan yak. Evli bir kadını kaçırıyor. O kadından bir çocuk yapıyor. Aslında bunun üç tane çocuğu var iddiaya göre.
Üç, üç, ben üç, üç olarak biliyorum ben de.
Ne Rasim'miş ya.
Üç olarak biliyorum ben de.
Bak o da üç diye biliyor.
Evet yok üç olarak biliyorum. E, e, yani isim vermeyeyim. E, bir taraf sabah bir beni aradı.
Bak
Yani sabah bir aradı. Üç olduğunu söyledi.
Ve bunu da sana anlatmamıştır muhtemelen.
Hani iki o iki iki o deyince zaten ben şoka girdim. Yani çocuğun üç tane oldu sabah beni e, yani
kadını kaçırıyor, çocuk yapıyor, sonra kadını bırakıyor.
isim vermiyorum yani.
Sen ilk değilsin yani. Zaten karısını aldatan bir adam bunu o kaç defa yapmıştır, ben sana söyleyeyim Emine. Sen ilk değilsindir yani. Emine, ben bunu özür dilerim ama gözün kapanmış senin ya.
Abla benim sorduğum soruya da cevap vermedi.
Neyi diyorsun?
Ha, nerede buldun, nereden şey ettiğini.
Sosyal medya işte.
Sosyal medya değil, onu bulmuştur. O telefonda nereden bulduysa, nereden tanıştığını öğrenmek istiyorum ben.
Yok ben, ben işte şeyden şüpheleniyorum. Ben şeyden şüpheleniyorum. Ee, bunun bulma şeyi onu da araştıracağım şimdi Didem Hanım. Size yarın onu şey yap getireceğim. Bunun e, bizim orada öğretmenlik yapan kişiler var ya. Yani o, onlardan da şüpheleniyorum ben. O, onlar da tanıştırabilir.
Senin iftirasına şeyini açma, suçunu al, şeyini atma.
İftira atmıyorum. İft, çünkü bak kimse iftira atmıyorum. Onu da bulacağım. Yani onu da getireceğim buraya. Yani onda, onda delilini sunacağım. Ben sabaha kadar çalışıyorum Emine. Kusura bakma. Bu otelde sabaha kadar uyumuyorum ben. Çalışıyorum.
Niye bu kadar tedirginsin?
Tedirgin değilim dedim ama.
Aha.
Çocuğun, çocuğun sürekli kız kaçıran, kadın kaçıran, onlardan bundan çocuk yapan bir tır şoförünün yanında. Doğruysa iddialar. Güvenilir bir yerlerde mi sence? Çocuğu bırak. Sen acaba nerede, emin bir elde misin? Onu da bırak. Adam evli ya.
Evli evli. Evli bir adamın yanında ne işin var Emine?
Didem Hanım bana ilk geldiğimiz...
İkinci kadın olmayı ne kabul ediyorsun ya? Karısını bırakmayacakmış. Bırakmazmış. Seviyormuş karısını.
Zaten bunun parasını için seviyor.
Şimdi Didem Hanım e, bir şey söyleyeceğim. E, ilk geldiği gün dedi ki Emine Hanım, senden daha güvenilir bir yerdeyim dedi.
Evet söyledim.
Tamam işte, tamam işte, e, işte, işte söyle işte nerede güvenilir, güvenilir olduğun yeri söyle.
Eskişehir'de bir parkta sizi gezerken görenler var. Beraber geziyormuşsunuz. Eskişehir'in parkları da çok güzeldir.
Hayır.
Pamukkale'ye hayır demedin yalnız Emine, bak Eskişehir'e hayır diyorsun.
Pamukkale'ye de hayır dedim.
Demet. Emine, bize inkar edebilirsin. Ama şu kalbini dinle ya. Gözünü seveyim ya. Ya da mantığını dinle yani. Sen de yani bir eğer iddialar doğruysa evli barklı bir adamın sana açtığı bir evde mutlu olabileceğini mi zannediyorsun?
Bana kimse ev açmadı.
Özür dilerim, haftada iki gün iş... Böyle bir hayatı mı istiyorsun?
Hiç çocuğu düşünmüyor musun ya?
Bırakmayacak ki karısını. Bırakmaz. Bırakmasın, yuvasını dağıtmasın zaten.
Zaten yirmi yaşında çocuğu var zaten.
Yok şikayet, zaten şikayetçi olacağım. Şikayetçi olacağım zaten.
Bol zaten.
O şikayetçi olacağım. Maddi manevi ne varsa sunacağım. Şikayetçi olacağım zaten Didem Hanım.
Bence eğer kimliğini biliyorsanız sonuna kadar tazminat davası.
Bir, kimliğini biliyorum. Bak Rasim Bey, Rasim Bey beni dinle. Sen bu kadını kaçırdın. E, M O P S kamerana çıktın. Tamam mı? Plakan var bizde. Bu kadını kaçırdın sen. Seni bak kanımız seni cayır cayır süründüreceğim. Bunu hiç unutma. Hadi görüşeceğiz baba.
Tazminat davası da açarsa daha önce şeyde Rafet'te olduğu gibi, özür dilerim ama tazminat davası açarsa bu Rasim'e, Rasim E'ye yüz iki yüz bin lirayı babalar gibi öder.
Açıyorum açıyorum. Açıyorum açıyorum. Tazminat hepsini açıyorum. Rasim'i bak o Rasim'i var ya.
Babalar gibi öder.
O Rasim'i böyle sürüm sürüm süründüreceğim. Tabii seni de.
Yani ben senin yerinde olsam olay doğruysa bir milyonluk tazminat davası açar.
Yok açacağım açacağım. Bu İstanbul
Böyle açmak zorunda.
Ya Rasim Bey gelecek buraya.
Şu anda kaçıyor.
Tanışacağız.
Bunları duyduysa koşarak gidiyor şu anda.
Ne?
Yok yok.
Şu anda koşarak gidiyor.
Orhan Bey bak Didem Hanım dedi gibi bir milyona kadar. Ben çünkü bak benim benim gurur meselem var burada.
Aç aç bir milyon aç ya.
Ben seksen ağıyor.
Faiziyle böyle özür.
Tamam mı? Ben seksen milyon beni seyrediyor. Vallahi
Söyleyeceğim. Eğer bu tazminatı kazanırsan ne yap biliyor musun?
buyur Orhan Bey.
Otizmler Derneği'ne götür bağış yap.
Ha onu da söyleyeyim.
Vallahi bak.
Helal olsun.
Bağışlayacağım.
Vallahi yap.
Bağışlayacağım.
Evini de satmak zorunda. Gözün aydın Rasim. Gözün aydın.
O Orhan Bey, aynı dediğin gibi benim çocuğum otizmli.
Bak söz verdim burada. Heh, git o derneğe bağışla.
Otizm derneğine bağışlayacağım.
Emine hukuken de yapabiliyor biliyor musun? Sen bacım anlatır mısın? Hukuken de bunu yapabiliyor biliyor musun? Çünkü bu belgelenirse
Rasim'cim,
Hani sen burada itiraf etmiyorsun
ben de bana gelen
parayı çok kazan Rasim.
ama
bak ben de bana gelen bilgileri kendisiyle paylaşırım. Hukuki yoldan isterseniz hepsini paylaşacağım.
Evet.
Bütün gelen ihbarları.
Evet evet.
Tamam kardeşim. İspatlanırsa bu affet. Ne yani yüz bin açarsa yüz bin. Yani çünkü bu e, aldatan ki sana, sen bunu ödemiyorsun. Seninle beraber olan arkadaş ödeyecek.
Evet evet.
ona da ona da açabilir.
Ne yapacaksın Emine?
Eşine de tazminat çıkabilir.
Ben eşimden sadece çocuğu almak istiyorum avukat hanım. Ben onda tazminat, tazminat istemiyorum.
Ne yapacaksın Emine? Ne yapacaksın?
Sadece çocuğum bak. Aa, tazminat onu da düşünürüm de.
Ben boşanmak istiyorum Didem.
Boşan, boşan. Ben sana evlen demiyorum ki İbrahim'le.
Ben boşanmak istiyorum.
Otizmli bir çocuk. Bir yerdesin. Adamın bilmem kaçıncı sevgilisisin. Ne işin var orada? Adam evli. İki tane çocuğu var. Rasim E. Eskişehirli. Yazıklar olsun yani.